They might be watching you. Artillery, danger close.
Siz Master'sınız. 2 hafta geçmiş rank kasamamışsınız. Bronz ranktaki oyuncularla dalga geçmek nedir? Bu neyin kafası? Anlamadım. En iyi oyuncu sizsiniz. HMK. Abi eşleştirme sistemi bozuk. Pretler bizi vururken biz sesimizi çıkarmıyorduk Diamond'da takılırken yani. O yüzden şimdi biraz plat avlayalım.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise.
Üst kattalar.
Aynen.
Who can say where the road goes, where the day?
O göt korkusu yeter onlara ya.
Burada burada bak, kör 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 Q'za bak.
Oh no. Help me! Help me! No, no, wait, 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 wait!
Oğlum arkama geçmiş. Sesi yok lan.
İki kişi de. İki kişiler, iki kişiler. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce böyle küçük bir edit yapayım dedim. 1-2 dakikalık canım istedi. Baştaki yorum için bu arada makarasına yaptım bu videoyu. Yorumla bir alakası yok. Hala beni izliyorsan seni seviyorum dostum. Eyvallah yorumun için. Hadi videoya geçelim. Nice. Lan Q bastım, kendimi Braid sandım. Allah beni ne yapmasın.
Lat 4x'im var, atayım mı?
Yo yo, 300 birim var. Alırım birazdan.
Soldan mı sıkıyor?
Kırık. Oy, bana HP. Q var mı bana? Tamam.
Plat alayım ya almadıysa.
Al 4x'i. Ben Wingman oynayacağım ya.
301 bıraktım bir de kutunun içine.
Yok.
Bitmemiştir burada bu arada. Geliyor. Tüpte. Süper. Tam scope'u açarken internetim gitti. Tam scope'u açtım kanka, internetim gitti.
Arkadan gelmiş. Yalan kanka. Evayla ne vuruyor ya?
1 HP, he's one, he's one, he's one. He's one. 1 HP bak. Kanka gelsenize şunu vurun. He's 1 HP. Bir tanesini bitirdim. Bir tane life kaldırsın istiyorsan. Resmi.
Ha, böyle oynayacaksın ha.
Heal on please, heal on please, heal on. Bizim adam baksana nasıl gidiyor.
Canavar ya.
Şey var, extended light var.
Binanın içinde bir şeyler yapıyorlar alt katta.
Ben şu markette takılayım biraz ya.
Benim de bakmam lazım. Mermi kalmadı.
Gördüm adamı şurada. Mobil atıyor kanka, yüzsüzlüğe bak.
Burada.
Biri kaldırıyor ama onu. Tutma. Tutma mermi, tamam mı? Kritik anlarda tutma ama.
<laughs> Sakin. Ya.
Yok diyorum hani kompu kurduk ya oynamaya.
Hı hı. Ya komp sıkıntı değil aslında. Third yemedikçe
Dört demedik de hepimiz çok güçlüyüz abi.
kaçtı bir tanesi.
<gasps> 1 HP, he's one, one, one. Kanka iki tane 1 HP var. İki tane var. Arkaya çekleyin, dikkat edin.
Oğlum şaka mı bu? Nereden sıkıyor bu?
Come inside, come inside, come inside, come inside.
Burada burada.
Seni mi bitiriyor? Dur, izin vermiyor.
Evet, benim bitirecek. Heal'lanıyor.
Öleceğim.
Alan vuracak çünkü.
Arkam gelmiş. Amına kodum oyunu. Sıfır ses arka geliyor ya.
Beni de o vurdu ya.
Sıfır ses ya abi. Arkama gelmişsin, ses yok ya. Üst kattan aşağı, üst katımdaydı, sesini duyuyordum. Arkama geldi. Yürümüş, vurmuş yani bilmiyorum ya. Buradan yukarı pushlarlarsa vururuz. Kim pushluyor lan bize? Onlar mı? Gel gel bırak bunları. 1 HP. Kanka 2 1 2 1. Bak lan. Sizi yedim oğlum ben. Sizi yedim ben. Gel buraya Octane, gel. Gel gel. Gel buraya. Pushed. Sıksana şunlara. Ya İbn öyle kolay mı lan bizi öldürmek? <laughs> Bizi öldüreceksen wipe'laman lazım. Yoksa dönersin. <laughs> Aha.
Aa, düştü aşağı.
Bot. Tam bot ya.
Allah, ne oluyor lan?
Dur senin kalkana geleyim de shield basayım.
Gel yoksa sıçtık. Bitiyor birazdan kalkan.
Bekle. Geç safe'e. Çıkartayım seni ben. Atma atma.
Ultiyle çıkarım ben ya.
Lazım olur o bize. Şimdi burada kalabalık biraz. Defans olarak kullanırsın. Adam var. Gir kanka direkt.
Ulan adamların içinde dolu. <laughs>
Ultim var mı? Karşıya. Atsana.
Nereye atayım?
Ha, tamam tamam tamam, atma atma. Onlar attı ya, karşılığında bir tane de biz atalım dedik.
Arkaya atarız. Ben atarsam onunki kırılıyor.
Harbi.
Evet.
Ben arkadan dolaşıp arkasına atacağım bunları. Niye saldılar burayı? Madem fightlamayacaklar. Öküz oğlu öküzler. Allah'ım yarabbim.
O göt korkusu yeter onlara ya.
Burada burada bak, kör kör kör. Fuse'e bak.
Kraber almış bir yerden. Biraz da biz oynayalım şu Kraber'ı.
Bizim adam da fena değil ha. Killleri falan.
Harbi mi?
Dümenden vuruyor bir şeyler.
Benim killleri çalmış. Yemek üzere o.
No scope. <chuckles>
Yiyor yiyor yiyor. Bak şimdi yiyor.
He. Yanımda sandım.
Yiyor yiyor şimdi yiyor. Lan. Kim sıkıyor bana? Piklemiyor.
Pozisyon alalım diyor bizim adam.
O 30-30'u senin götüne saplamaz mıyım ben?
Bitiriyor muyuz onu?
Bitti bitti. Düştü direkt.
Hı. Arkadan gelmişler. Bizim adam binayı tutalım diyor. Ne diyorsun?
Bulalım. Ya da o aç açık.
Aha. Kraber atsana şuna.
Hii! Omzunun üstünden çıktı. Hani lan değiyordu kanka.
Oğlum 50 metre yok arada. Ben 200 metre için diyorum. <chuckles>
Zonda değil ki onlar. Çıkacaklar şimdi.
Ha.
Hmm.
Çatıda.
Ya, şu kanka. Şu portala baksana Berk. Portalın başladığı yere baksana, birini alacağım.
Bakıyorum.
Yüzüme kapattı kapıyı ya.
Ben safe'im, benim taraf safe.
Geri geldim portala. <laughs> Yanıyorlar. Bomba.
Bizim adamın asasinliğe bak. Ben altından geçiyorum.
Pro ya. Ama tek gidenin oradan giremezsin.
Adam var zaten burada.
Şuradan çıkarız.
Hı.
Fena oturdu ya Noskoba.
Oğlum koşuyor burada. Ha.
Bangalore'dur o.
Bitti.
Yüz yüze geldik ya. Noskobu yedi suratına.
Bir tane sıkamadım adama ya.
Bangalore mı?
Hmm.
Hemen 50 kalibre mermi yükleniyor, yükleniyor. Güm 140. Ama şeyi var.
Ses var arkada. Ses var.
Bakıyorum.
Burada. Burada binanın içinde.
Burada bir binada. Zona değil ki çıkacak. Eğim koydum. Arkada.
Başkası mı Kraber atıyor lan ona?
Ne yapıyor lan Pathfinder? Öbür tarafa dolaştı.
Oo. Vallahi vuramadım.
Smooth Criminal. Moment'a bak. <laughs>
Biri fena attı kanka. Sen de mi düştün?
Kırdılar kalkanımı.
Yeşilim var da.
Gerek yok, burada adam.
Sıçtık galiba ya. Dur, bir mermim var. Kalkanım bitiyor mu?
Kraber var, bak buna.
Peki ben de ona vurdum.
Geliyor, pushluyor burada. Kraber'la push. Geldi, Gibraltar geldi. Bitir onu, ben info veriyorum. Diğer takım sıkıyor ona.
Tamam, sıksın sıksın.
Burada.
Şu Phoenix'i basabilirim. Senin süren varsa bana doğru gelemiyor musun? Şey mi orası?
Yukarıdasın.
Ramp mı? Tamam.
Tamam.
Dur portalla alayım seni, bekle. İki dakikam var.
Bitir bence bunu ya.
Bitireceğim bitireceğim.
Geliyor.
Gelsin gelsin. Portala gir direkt. Girme girme girme. Q'm vardır.
Il a un que français, les gars, non?
Tamam, bu bitti. Var mı basacak bir şey vereyim sana?
Var var.
Lan kanka bir saniye.
Ben lifeline alıp kaldıracağım ultiyle.
Allah. Artık beni kaldıracaksın kanka.
Seni kaldırıp uçmam gerekiyor.
Uç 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 direkt uç.
Yo, bitecek.
Ben gelirim sana Q'dan.
Hayır hayır hayır, bir saniye. Ulan.
Gerek yok lan. Sana giriyorlar ha.
Nakladım birini.
Bir can şunu. Senin açıda. Bana gösterme.
Kötü kaldım ya.
Koruyorum seni. Hepsi etine yiyor kanka.
Üstümde geliyor.
1 HP. 1. Helal. Direkt düşüyorum galiba ben. Berk. Aa, kaldırdı onu.
Raise, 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 raise.
Oğlum arkama geçmiş. Sesi yok lan.
İki kişi de. İki kişiler, iki kişiler. 301'i gördün arkada. Ortaya alacağım hemen. O neydi lan?
Alo.
Alo.
Heh.
Diğer tarafta fightlıyorlar. Bu kim?
301 buldum, vereyim mi?
Ulanak. Finisher atıyorum buna hemen.
Helal. Sezon tozları son.
Nereden buldun abi sen Gold Mag'i?
Hey, yo, bro.
I'm cheating bro, I'm cheating.
Go away.
I'm cheating. Report me.
Yeah, I know.
<laughs>
Sana cheating mi diyor?
Yok yok, ben kendimi itiraf ediyorum. Hile oldum.
Hı.
Hey, yo, man.
1 HP 2. Go go go. <laughs> Güzel vurdun. Helal. Bombayı sen mi oturttun adama?
How much damage do you have?
Yok. Oğlum ben 150 hasar vurdum.
1000.
Ne oluyor lan?
What?
Aşağı mı kaçmış gerçekten? Knock one. Arkadaşı içeride ha.
Hı, kırdım kapılarını.
Kanka şunu yerdekini bitirebilir misin? Ben şu kapıyı kıracağım.
Geçti, sağa geçti. Onu takip ediyorum. Burada.
Katalist.
60. Mavi aynen.
Katalist değil mi o?
Hı hı.
Maggie burada. Maggie burada craft yapıyor.
Portal aldı. Bizim adamın portalını aldı.
Kill him, kill him, last one. Yes.
Yandım oğlum, öleceğim lan. Hah, swap attım son saniye. Şuna bak oğlum.
Yanıyor.
Yesem ölüyormuşum.
Phoenix vereyim.
Olur.
Lan bir craft daha yapayım kanka. Önümüzde fight var.
Kaldırıyor adamlar önde.
Nerede kaldırıyor? Lan bu ne? Bu kim oğlum? Bu kim? Bak. Bir back atalım gel.
But you just kill all squad. You're amazing.
Kanka 19-19 vuruyor triple take uzaktan ya. Ama tek.
Beklemen gerekiyor biraz.
O da kaçıyor ki.
Tek herhalde ya. O yüzden kaçıyor. Ha burada burada.
Bangalore aşağı.
Burada burada alandan girdi.
Vur vur. Kırık o.
Burada.
Senin gibi silahın var ya.
Ya şaka mı?
Aman koyayım ben.
Another sıkıyor önden.
Aşağıda bir Bangalore vardı. O öldü mü ya? Yeşil basmış.
Oğlum nerede lan buradaki adam? He. Buraya kaçmış. Adamlar kayboluyor oğlum, ışınlanıyor ya önünde.
Bilmiyorum. Bu kim kanka? Rastgele random adam çıkıyor karşıma ya.
Çatıda. Oğlum atladı.
Down.
Vibe da içeridekiler ne oldu kanka? Bunlar içerideki miymiş? Triple take güzel.
Blue shield broke.
Knock one. Ne yapıyorsun sen? Allah aşkına bana bir söylesene ya.
Burada. Solda. Dışarı çıkmış.
Portalın başında bekleyeceğim ya.
Bitiriyorum ben buna, finisher atıyorum.
Dur.
Aa gelecek ultiyle.
Yok yok, gelmez. Vallahi arkadaşı
Sen kazandın ya bu maçı. <chuckles>
sadece Diamond'a çıkartıp bırakacağız vallahi. Sövmeyin.
Buradaki Kraber mıydı?
Yok. Sentinel gibi bir şeysin. I need shields bro.
Ay ay.
Shields please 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 please.
Take.
Aynen Kraber'mış. Aha Kraber sıkıyor biri.
Nereden?
Buradan.
Allah Allah. Harbi Kraber lan. Kırık ama.
Göremiyorum ki. Gördüm.
21 vuruyor kanka silah. Kaçıyor bak. <laughs>
<chuckles> Onu da kaydettim.
Kanka headshot attı direkt ya. Ben
Michael Jackson yaptı adam.
o Kraber'ı verile alınacak.
Oha. Kendi ultim bana tek attı. Kanka zone geliyor, zone geliyor, zone geliyor. Let him die, let him die.
It's running.
Geliyor, biri geliyor.
I broke.
Finish.
Bitirdim knock'ı, buradan swap alabilirsin.
Ben şey full.
Second is
Allah sadece rank kasıp bırakacağım kanka. <laughs>
yeah.
Ama güzel vurdum ha, bak yalan yok. Takla attı adam. Yine oluyor zannedi. 21-21 vuruyor dedim ya. Bir anda 105 vurmaya başladı.
Fight diyor orada. Ya da bitirdiler onlar fight'ı.
Gel gel.
Biz aldık.
Burada nakları var. Nakları var kanka. Bak bak. 40 crack. Yavaş yavaş yavaş.
Amına koymaz mıyım ben seni şimdi? De bana.
Koy abisi koy. HS'li biri, biri daha kırık. Naklanmak üzereyim. Naklandım. Var mı ultim bana?
They are out.
Biraz geri çeksene beni.
Get up.
Kanka hemen basmam lazım. Biraz geri. Kırdı mı? Kırık.
Fight'ları var, basacak ona.
Behind, behind.
Abi ya. Bro, do something man. Behind us.
Ah.
Kanka ya. <clears throat>
Oğlum ya.
Win'di bu maçta. Bilmeyen adam bile yani 301'i ilah gibi kullanabiliyor ya. Neyse.
Değil mi? Beni orada var ya Kraber'la vs atıyor abi.
Aynen.
Ben kırıyorum Kraber'la. Adam oradan bana gelip kitleyebiliyor 300 bile.
Tabii oğlum. Vallahi bilmeyen adam sıkıyor yani.
Controller oynuyor.
Ha, controller yani. Sıfır rek yani adam tak.
Negi'nin aim'i gördün. <chuckles>
Aynı adam mı geldi?